Evet arkadaşlar, ehliyeti aldıktan sonra herkesin bir uzun yol hayali vardır. Uzun yola çıkacaktır. Ee, onunla ilgili küçük küçük detaylar vereceğim şimdi size. Özellikle şerit değiştirme ya da sollama diyebilirsin. Bir aracı nasıl sollayacağız? Öncelikle onu görmemiz gerekiyor. İleride bir tane kamyon var. Bizi muhtemelen yavaşlatacak. Bunu yaparken özellikle ileriye, olabildiğince ileriye bakacaksınız. Kamyonun dibine geldikten sonra geçmeye çalışmayacaksınız. Yani önünüzde bir kamyon var. Oradan kurtulmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Hemen sol sinyalimizi verdik ve sol aynamıza baktık. Oradan gelen bir araç var mı yok mu kontrol ediyoruz. O yol boşsa yavaş yavaş o şerite doğru geçiyoruz. Önümüzdeki kamyonu geçtikten sonra tekrar sağ şerite geçeceksek e, gene küçük bir detay var dikkat etmemiz gereken. Bu kamyonu tamamen geçeceğiz ve sol aynamızda kamyonu tamamen görmemiz lazım. Ondan sonra onun önüne geçebiliriz. Şimdi onu doğru yaklaştık. Hızımızı birazcık da arttırmamız gerekiyor. Şimdi sinyalimizi gene sağa doğru verdik. Kontrolümüzü yaptık. Aynamızda kamyonu tam gördük. Şimdi onun önüne geçebiliriz. Şimdi onun önüne geçtik ve bu şeritten ilerlemeye devam ettik. En çok dikkat etmemiz gereken ya da en çok zorlanacağımız şey muhtemelen bu olacak. Şerit değiştirmeler ya da araç sollamalar olacak. Ee, olabildiğince dediğim gibi ileriye bakmanız lazım. İleride gene bir kamyon var. Onun dibine geldikten sonra geçmeye çalışırsanız e, soldan gelenler de hızlı geliyorsa kamyonun arkasında takılıp kalırsınız bir süre. Geçmeniz daha zor olur. Gördüğünüz gibi yaklaşıyoruz ve o kamyondan daha hızlıyız. O zaman bizim kendimizi sola doğru atmamız gerekiyor. Sinyalimizi verdik. Aynamıza baktık. Kırmızı bir araç var. O geçtikten sonra yavaş yavaş şeritimize geçiyoruz. Sinyalimizi kapatıyoruz ve iki şeritin arasında, iki çizginin arasında gitmemiz her zaman önemli. Onun dışına çıkmayacağız. Bu kamyonu tekrar geçelim. Sinyalimizi gene verdik. Gene bu kamyonun önünde doğru geçmek istiyorum. Çünkü muhtemelen daha yavaş olacaksınız ilk, ilk kullanımlarda. Bakıyorsunuz aynanıza. Aynanıza baktınız. Bu aracı tam gördüğünüzde onun önüne geçebilirsiniz. Tam görmüyorsanız kesinlikle önüne doğru kırmayacaksınız. Bunun yanında e, yani çok bilinmese de e, kontrol noktaları, kontrol kesim noktaları vardır. Şimdi yanından geçtik bir tanesinin. E, mesela bir yerde bir yangın gördünüz ya da aracınız arızalandı. E, şimdi konum atabiliyorsunuz ama e, telefonunuzun şarjı bitti. Konumunu da atamıyorsunuz. İşte nerede olduğunuzu nereden bileceksiniz? Şu kenarlarda beyaz levhalar var. Biraz daha ilerledikten sonra muhtemelen göreceğiz. Şurada bir tane var.
İlerliyoruz. Buraya geldikten sonra işte ne yazıyor burada mesela, biraz hızlıyız ama sıfır beş on yedi işte yedi yazıyor. İşte ne demek? İşte üstteki yazılar bu karayolun neresi olduğunu. Mesela işte Balıkesir yolu diyelim. Balıkesir karayolu diye tanımlayabilirsin. Altta da mesela yedi yazıyor. İşte Balıkesir'in yedinci kilometresindeyiz. yedinci karayolunun kilometresindeyiz. Yani bu numarayı söyledikten sonra muhtemelen ambulans ya da e, ihbar ettiğiniz yangındaki kişi bu şeyi bilecektir. Yani konumu bilecektir. Burada küçük bir detay ama sizin için çok da önemli bir detay aslında. Gene aynı kontrolü yapıyorum. Müsaitse yavaş yavaş oraya doğru geçtim. Şu beyaz tabelayı görürsem tekrar hatırlatacağım. Aynı şeyleri ikinci kez söylüyorum ki daha kalıcı olsun. Bakalım buralarda var mı? Bir kilometreye bir genelde olması lazım. İşte yedinci kilometre, sekizinci kilometre diye olması lazım. Bakın burada. Evet, hatta dokuzuncu kilometre, bir tane arada geçmişiz. Tamamdır. Şimdi şerit değiştirmeyi gördük. Kontrol kesim noktasını gördük. Bunun yanında e, işte virajlarda nasıl yavaşlayabiliriz? Uzun yolda sonuçta hızlı gidiyoruz. İşte virajın ortasına geldiğimizde frene basmamamız gerekiyor. Özellikle yokuş aşağı iniyorsak virajın ortasında frene basarsanız muhtemelen sizi e, sağa sola attıracaktır viraj. O yüzden viraja gelmeden önce dokunacağız, frene dokunacaksak. Bir bakalım, bir viraj görelim önce. Virajın ortasındayız. O yüzden buralarda frene dokunmayacağım. Biraz daha ilerleyeyim. Bir tane daha viraj göreceğim. İlerliyorum. Tamam. Şimdi burada sola doğru uzanan bir virajımız var. Çok keskin de değil ama yavaşlayacaksak bak buralarda yavaşlamam lazım benim. Yani virajın ortasına geldiğimde frene basmayacağım. Daha düz alanda arabamı yavaşlatacağım. Viraja öyle gireceğim yavaşlamak istiyorsam. Kesinlikle virajın ortasında yokuş aşağı iniyorsak özellikle virajın ortasında frene basmayacağız. İşte frene bastığımızda da ne oluyor? Arabayı sağa sola savurtmaya başlıyor. Yani sen orada frene dokunuyorsun ama kontrolün senden yavaş yavaş çıktığını görüyorsun. Böyle bir durumda da işte biz ehliyet kurslarında deriz ya, işte iki tane frenimiz var. El frenimiz ve ayak frenimiz. Aslında bunun yanında bir tane de motor frenimiz var. Motor freni yaptırabiliriz araca. Bu e, virajlarda, savurtturmalarda özellikle motor freni e, hayati bir önem taşır aslında. Motor freni dediğimiz şey de şudur. Mesela beşinci viteste gidiyoruz.
Viraja yaklaştık. İşte frene dokunduk. Bizi savurtmaya başladı. Yani frene dokunmaya devam edersek arabamız savuracak. Böyle bir durumda ne yapacağız? Şu an vitesimiz beşteydi. Direksiyonu bırakıyorum ama dörde alacağım ve arabayı basacağım. Yani motor freniyle birlikte araba kendini böyle bir yavaşlatacak ve sağa sola savurmayı biraz daha kesecek. beşte ise mesela dörde atacaksınız. dörtte ise üçe atacaksınız. üçe attığınızda ne olacak? Araba bir anda kendini böyle yavaşlatmış olacak. Muhtemelen şanzımana zarar veriyordur ama orada siz savurtup bir yerlere atmaktansa en azından kendinizi bu şekilde kurtarabilirsiniz. Motor freni demiştik. Yani YouTube'da başka videolardan da e, izleyebilirsiniz. Onlar da faydalı olur kesinlikle. Motor frenini e, uzun yola çıkıyorsanız, özellikle virajlı bir yola gidiyorsanız motor frenini öğrenmeniz gerekiyor. Motor freninden bahsettik. İşte araçları sollamaktan bahsettik. E, şu kontrol kesim noktalarından bahsettik. E, bunun yanında olabildiğince sol şeridi fazla e, oyalamayın. Yani hızlı araçlar geliyor muhtemelen. Siz ya ortadan gideceksiniz ya da en sağdan gideceksiniz. Hızınız böyle yüzlerde falansa orta şerit sizin için yeterlidir. Gene bir sollama yapayım ya da şerit değiştirme diyeyim. Şeridimi değiştirdim. Önümde bir kamyon var. Dibine kadar girdikten sonra kesinlikle değiştirmeyeceğim. Öncesinde bak yaklaşıyorum. Ondan daha hızlıyım sonuçta. Sinyali verdim. Kontrolümü yaptım aynamdan. Şeritimde gelen yok. O zaman yavaş yavaş geçiyorum. Arabamı iki şeridin ortasına ortalıyorum ve ilerliyorum. Şimdi tekrar sağa geçeceksem bakıyorum aynama. Kamyonu tam gördüm. O zaman yavaş yavaş geçebilirim tekrar. Ee, özellikle uzun yolda dikkat etmeniz gereken bunlar. Ee, yani en sağa geçip hep ben sağdan gideyim de diyemezsiniz. Sonuçta kamyonlar var. Onları sollamanız gerekiyor. İşte sollarken önceden gözlem yapmanız önemli. Önceden gözlemleyeceksiniz. Eğer sen öndeki kamyondan daha hızlıysan ya da öndeki araçtan daha hızlıysan senin diğer şerite geçmen lazım. Hemen sinyalini vereceksin, kontrolünü yapacaksın. Eğer arabalar geliyorsa ne yapacağız? O aracın geçmesini bekleyeceğiz. Ee, başka ekleyeceğim de bir şey yok. İnşallah faydalı olur size.